Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak poğaça tarifi vereceğim. Dilerseniz tarife geçelim. Uygun bir kaba bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, birinin sarısı üzerine, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çorba kaşığı kuru maydanoz, bir buçuk su bardağı beyaz peyniri alıp güzelce bir çırpalım. Üzerine yaklaşık üç buçuk dört su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu ekleyip hamur kıvam alana kadar yoğuralım.
Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp önceden yağlamış olduğumuz tepsimize yerleştirelim. Hamurumuzun üzerine ayırdığımız yumurta sarısını, ardından çörek otunu serpelim. Hazırladığımız poğaçaları yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan poğaçalarımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Hem pratik, bir o kadar da lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.